Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde hep beraber fikirlerimizi nasıl verebileceğimizi, yazarken ya da konuşurken cümlelerimize nasıl başlayabileceğimizi göreceğiz. İngilizce'de giving opinions şeklinde karşımıza çıkan fikir verme, fikir beyan etme cümleciklerine aslında çok farklı şekillerde yaklaşabiliriz. Öncelikle e, bu tür bir cümleyi yazarken mi yoksa konuşurken mi başlayacağız? Konuşacağımız ya da yazacağımız ortam formal mı, informal mı? Bunlar önem arz ediyor. Çünkü arkadaşlarınızla konuşma şeklinizle herhangi bir toplantıda ya da bir konferansta konuşma şekliniz arasında tabii ki farklılıklar olacak. Bu yüzden e, bu çalışmaları yaparken hani ne kadar doğal olmalıyım, e, ne kadar resmi durmalıyım şeklinde kendinize sorular sormalısınız. Yoksa sadece öylesine ezberlemeyin. Hep söylediğim şey ezberden uzak durun derken işte Hmm, personally tamam ezberledim, koyalım her yere kullanalım, yazalım her yere geçelim şeklinde olmamalı. Bu sizin dilinizi hangi biçimlerde kullandığınız göstergesi yani. Sizin aslında o dili bilme seviyenizi gösterir. O anlamda da sizin prestijiniz mutlaka etkileyecektir. O yüzden bunlara önem gösterelim. E, bu tür kelimelerde mesela well diye başladığımız zaman cümlelere biz bunun bir konuşma cümlesi olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bunu bir yazıda, bir essay'de, bir TOEFL ya da I E L T S gibi bir essay'de cümlede fikrimizi vermeye başlamadan önce yazmamamız gerektiğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar buradaki well kelimesi, şimdi well kelimesi karşımıza e, işte hoş, güzel, iyi zarfı olarak çıkıyor. Mesela diyorsunuz ki işte e, she speaks very well. Çok güzel konuşur. Bakın oradaki well ile buradaki well aynı değildir. Bu bizim bir konuşmaya gayet böyle hani çok doğal bir şekilde konuşurken, konuşmaya başlarken so videomda da bunu anlatmıştım yine. So ve well çok böyle kaçamak olarak kullandığımız hmm, şimdi şey yani diye böyle hani biz Türkçe'de de başlarken bak hani kelimesi bile görüyor musunuz? Hani yani şimdi ben falan dediğimiz işte bizim o ünlem girişlerimiz, bizim doğal akıştaki cümleleri bağlarken o köprü görevini gören bir açılış e, kelimecidir, açılış ünlemidir. O yüzden buna bir zarf anlamı yüklememelisiniz. Bakın şimdi mesela size dediler ki um, kitap olarak e, okuduğum bir şeyin filme çekilmesini uygun görüyor musun? Bu konuda ne düşünüyorsun? What is your opinion about it? Uh, just imagine that you are reading a book and then that story, that topic is um, filmed by a film company So what do you think about it? Do you, do you believe that it's a good idea to make a film about a book story, about a story that you are reading? So do you believe that they are really same or they have same feelings? Diye bir cümle söyledi mesela. Orada bakın doğaçlama olarak söylüyorum bunu. Yani sorunun soruluş biçimi o sohbet esnasında işte kitapla film aynı mıdır, aynı duygu mu hissettirir, sen aynı şeyi mi hissedersin? Bakın Türkçe'de de bunu yaparız. Konuşurken o anda o cümleyi aktarmak için ağzınıza gelecek olan soru biçimi önemli değildir arkadaşlar. Doğru kurulması önemlidir. Yoksa sen bu konuda ne düşünüyorsun? What do you think about it? Başka türlü soramazsınız diye bir şey yok. What is your feeling about it? Bakın bu konudaki duyguların ne? Düşüncelerin ne? What do you think about it? What, what is your idea about it? Uh, do you believe that it's a good idea to make a film from a book? From a book story? Bak görüyor musunuz? İyi bir fikir olduğunu düşünüyor musun? Yani orada sizin sormak istediğiniz şeye karar vermenizdir önemli olan. Eğer siz karar veremiyorsanız e, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Araba kullanırken de karar veremediğinizde kaza yapma ihtimaliniz çok yüksektir. Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim, sola mı döneyim, sağa mı döneyim derken bu, bu cümlelerde de işte to be ile mi ilgili kurayım, do'la mı kurayım, neyle kurayım, ben bunu hangi türlü sorayım? Ya o anda sana hissettirdiği şey neyse, düşüncen ne diyorsa bırak ağzından o çıksın. What is your idea about it de. What do you feel about? Ne hissediyorsun diyorsan what do you feel about de. Ne düşünüyorsun diyorsan what do you think about it de. Yani ama böyle işte what is your thinking about idea, hepsini bir araya karıştırmayın. Bu cümleleri kurabilmenizin ve hızlı düşünebilmenizin tek yöntemi ne cümle kuracağınıza karar vermektir öncelikle. Bu kararsızlık ve bu e, tereddüt dediğimiz hesitation sizi yanlış yapmaya sevk eder arkadaşlar. Şimdi adam sordu. Ben dedim ki Um, well, I think uh, it's a really good idea to make a film from a story, from a book, because uh, it must be a very popular book and in this society, so people can understand, people can uh, maybe recognize better. Bak daha iyi tanıyabilir. Uh, most, most probably people have some ideas about it because of the book. So the film could be more popular if there is a kind of some book story. Bak tamamlayabilirsiniz cümlenizi. Arkasına yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Yani ben bu konuyla ilgili işte toplumda daha ünlü olur, bence iyi bir fikirdir, neden olmasın? Doğal akışına göre şimdi şu cümleyi kuracağım diye beklemeyin. Ama bu cümleleri kurmadan evvel tabii ki Geniş zamanda işte to be ile ya da geçmiş zamanda ne cümlesi kuracaksınız, kafanızda onun o örgünün bir oturmuş olması lazım. O yüzden temel gramer konularını yapmadan sadece bodoslama konuşmak ilk etapta belki becerebileceğiniz bir şey değildir. Ama sürekli olarak maruz kalıyorsanız, bulunduğunuz ortam dolayısıyla sürekli olarak zaten ders çalışmadan o cümle yapılarını sürekli olarak duyabiliyorsanız tamam, o zaman yapabilirsiniz. Ama ben şu an sadece kendi çabalarıyla İngilizce öğrenmeye çalışan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu noktada arkadaşlar siz temeldeki o e, işte geniş zamanı, geçmiş zamanı, şimdiki zamanı, çok önemli üç dört tane zamanı, çok önemli yardımcı bizim e, fiillerimizi ya da işte kiplerimizi vesaire şeyleri öğrenmeden işte e, bence iyi bir fikir olabilir. Bak, could be a good idea. Could'u bilmeden, might, may, can, bunu bilmeden olabilir kelimesini nasıl kuracaksınız? O yüzden temel şeyleri bir öğrenin. Temel kelimeleri ve zamanları ve yapıları öğrenin. Ondan sonra onları işte çıkartmaya çalışın. Önce yavaş yavaş çıksın. Deyin ki I think uh, a film can be a good idea if there is a book about it. Bak, çıksın bu cümle. Siz hemen böyle o hızda, bir native hızında konuşmaya çalışıp bütün kelimeleri ve gramerleri birleştirememeyi konuşamamak olarak algılıyorsanız konuşamazsınız. Konuşma böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani konuşma becerisi sizin e, kas çalışmanız gibi. Sürekli olarak kendinizi o cümleye önce yavaş yavaş, önce kısa kısa, önce küçük küçük. Bakın hani o hep bebeklerin öğrenmesinden dem vuran arkadaşlarım var ya, özellikle bir de o açıdan da bakın. O çocuklar e, üç yaşında bir anda şu an konuştuğunuz gibi mi konuşuyorlar? Bu hızlı mı konuşuyorlar? Hayır. Öncelikle kısa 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 cümleler kurun. O kısa kısa cümleleri sonra bağlamaya başlayacaksınız. Daha sonra serilik katılacak. Daha sonra hızlanacaksınız. Ama hani sadece e, gramer kitabından çalışayım, sadece işte yirmi tane fiil ezberleyeyim, hadi bakalım konuşalım. Filmlerdeki gibi konuşalım. İmkansız. O yüzden lütfen ben konuşabiliyorum ya da konuşamıyorum diye ayırmayın kendinizi. Konuşabiliyorum, ne kadar konuşabiliyorum? A biri konuşuyorum henüz. Sonra A ikiyi konuşuyorum. Sonra B biri konuşuyorum. Bu bir aşamadır. Bu bir hayatınızda kat edeceğiniz yoldur sevgili arkadaşlarım. Evet.
Uh, I think, zannediyorum, sanıyorum. I suppose, eş anlamlıdır bakın. I reckon, reckon zannetmek, elinde böyle bir kanıtı olmadan e, farz etmek, bilmek, buna inanmak anlamında. Yani think, suppose, reckon, believe bu kelimeleri kullandığınızda inanıyorum ki, zannediyorum ki, sanıyorum ki diye cümlelerinize başlamış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada yine benzer e, yapıları da koydum. Tabii ki bir tanesi işimizi görmesin. Uh, personally, bak deriz ya şahsen ben, şahsen inanıyorum ki, personally I believe that diye de bağlayabilirsiniz cümlelerinizi. Direkt mesela size bir tane demişlerdir ki seçim sormuşlardır. Ee, işte yürümeyi mi seviyorsun? Ee, evde spor yapmayı mı seviyorsun? Dersiniz ki ben şahsen tercih ederim, hoşlanırım yürümekten. Bakın personally I like walking in the forest. Or personally I prefer walking in the forest. Görüyor musunuz? Bak ormanda yürüyüş yapmayı tercih ederim şeklinde şahsen demek için, bence demek için kullanabileceğiniz, bakın kişisel olarak aslında personal, personally, kişisel olarak düşüncem anlamındadır. As for me ya da sadece to me de derler mesela bakın. As for me benim için, bana göre, yani benim düşünceme göre, benim kanaatime göre ya da to me bana göre demektir. Bakın şimdi sizi bu noktada uyarmak istediğim şu var. According to me diye bir şey kullanmayınız arkadaşlar. According to e, bir belgeden, bilgiden, bir kaynaktan, bir yayından ya da birisinin, sonuçta bu bir insan da olabilir, e, haber bülteni de olabilir. Birisine göre, bir bilgiden alınan kaynağa göre demektir. Şimdi siz o zaman mesela Jim'e göre, Jim'den almış olduğun bilgilere dayanarak demeye çalışıyorsunuz. O yüzden according to Jim doğrudur. Ya da according to the newspaper, gazeteye göre doğrudur. Ama siz according to me dediğinizde bana göre, benden gelen bilgiye göre kendinizle çelişiyorsunuz ve kendinizden kaynaklanan bir e, kaynaktan e, şüphe duyuyormuşsunuz gibi bir algı çıkar. Bu noktada biz benim düşünceme göre deyip ben kendi fikrimi vereceksem bunlardan birisini seçmeliyim. According to me dememeliyim. Okay mi? In my view, in my opinion. Bakın in my view, in my opinion benim görüşümce, benim kanımca, benim fikrimce, bana göre, bence diye cümlelerinize çok rahatlıkla başlayabileceğiniz bir yapıdır. Mesela diyelim ki Uh, in my view, uh, reading English books uh, is very important to learn English vocabulary. Görüyor musunuz bakın? Bence İngilizce kitaplar okumak is very essential, very important, very crucial. Çok önemli. To learn vocabulary. Bakın dil, e, kelime haznesi öğrenmek için çok önemlidir diyoruz. From my point of view, benim bakış açımdan görüldüğünde, bakıldığında. From my point of view, bakın çok net ve güzel bir sürü kelimeden de oluşan, göreceğiniz gibi bakın bunu hem konuşurken kullanabilirsiniz hem de artık yazarken biraz daha böyle aşağıya doğru biraz daha formallaştırmaya çalıştım. Ama bunu kafanızda çok keskin hatlarla lütfen ayırmayınız. Hocam ben şimdi from my point of view dedim. Ee, çok mu formal oldum ya? Yanlış anlar mı beni arkadaşım? <laughs> Hayır, böyle bir şey yok. Arkadaşınız sizi aa çok formal konuştu benle ya, benle acaba arasında bir sıkıntı mı var falan diye düşünmez. Yani bu kanımca, bence demektir. E siz günlük hayatınızda konuşurken kanımca, zannımca, bence, bana göre, benim düşünceme göre, bana soracak olursan, bak bunların hangisini e, ama hani mesela bana soracak olursan gibi bir cümlede bakın hissedersiniz bunun ne kadar formal ya da informal olduğunu. Hani zannımca dediğinizde başka bir şey olduğunu anlarsınız. Daha daha böyle e, formal, daha böyle az kullanılan, daha belki e, uzak kelimelerden, yani formal kelimelerden seçilmiş olan, daha eski bizim dilimizde yine biraz daha, o zaman daha formal olabilir. Ama sonuçta e, biz duygu ve düşüncelerimizi yazıda ya da konuşmada geçirirken e, bu konu en azından aa bu çok yanlış, işte kesinlikle böyle kullanmıyoruz, hmm, çok ayıp dediğimiz şeyler değillerdir bunlar. Ben dil öğreniminde arkadaşlar buna karşı çıkarlar ya da çıkmazlar bilmiyorum. E, dilin çok içinde yaşayan biri olarak, çok fazla yabancı insanla muhatap biri olarak şunu söyleyebilirim ki üslup ve bizim e, attitude dediğimiz o tavır, tarz, style dediğimiz e, duyguyu geçirme şekli, e, kullandığınız ünlemler, kullandığınız cümledeki yaptığınız kısaltmalar vesaire. Dilin çok farklı faktörleri var. Doğru anlaşılmak ya da formal anlaşılmak ya da informal anlaşılmak için. O yüzden e, hele bir de şu anda dili öğrenmeye çalışan insanlar olarak tabii ki en başına doğrusunu öğrenmeye çalışmak önemlidir ama hani bence kelimesinde bu kadar çok takılınması gereken bir şey yok. Rahatlatın birazcık beyninizi. Yani siz bir çeviri yapıyor olsanız ya da işte çok önemli bir müzakereye katılacaksınız ve bir metin hazırlıyorsunuz. Tamam, o zaman bakalım. O zaman ne kadar formal olmuş, hmm, ne kadar doğru ifadecik sağlanmış burada. Bunlar hayati önem taşıyabilirler ama burada Yabancı dil öğrenmeye çalıştığınız noktada kendinize sorun, ben niye öğrenmek istiyorum? Ben konuşmak, ifade etmek, kendimi bir dil ailesinde e, yani bir, bir dili konuşabilen bir insan olarak bu ailede ifade etmek istiyorum diyorsanız bu kadar çok takılmayın. Yani e, kendinize ketler vurmayın. Şu utanma duygusunu ve bu e, ayıplanma, aman yanlış mı söyleyeceğim? Bakın arkadaşlar, e, gelen bir sürü eleştirilerim de var benim ve ben bu noktada şuna bakıyorum. Bir dili öğretirken dili öğretebilme becerisi bambaşka bir şeydir. Dili konuşabilme becerisi bambaşka bir şeydir. Native olmak bambaşka bir şeydir. Semi-native olmak bambaşka bir şeydir ya da bir foreign speaker olmak bambaşka bir şeydir. Burada kimse kimseye bir şey iddia etmiyor. Benim iddia ettiğim şey, ben çok güzel öğretirim. Ve bu noktada dille ilgili de çok güzel konuşurum, çok güzel yazarım, çok güzel dinlerim. Niye biliyor musunuz bunları söylüyorum? Çünkü ben dili seviyorum, öğrenmeyi seviyorum ve istiyorum ki öğrenmeyi seven arkadaşlarım da bu tadı tatsınlar. O kasıntı halden bir bırakın kendinizi, kurtarın. Ali ne dedi, Ayşe ne dedi, Fatma ne dedi, arkadaşım ne dedi, kuzenim ne diyecek? Ay benim kardeşim çok iyi konuşuyor. Ay benim yeğenim çok güzel söylüyor, dinliyor. Ben bir türlü yapamıyorum. Ya siz kendinizsiniz, siz bir bireysiniz. Bırakın neyi ne kadar hangi ölçüde yapabildiğinizi kendinize hesap vermekten başka bir probleminiz yok. Olmamalı. Bakın bu işi profesyonelleştirmek için izleyen ve dinleyen arkadaşlarım, evet, yılmayın, çalışın, daha çok araştırın. Benden dinleyin, başkasından dinleyin, benden okuyun, başkasından okuyun, başka öğretmenlerden dinleyin. Yani bu noktada ha bir de şundan dinleyin, bir de bundan okuyayım, bir de şu kitabın yazarına bakayım diye kendinizi mükemmelleştirmeye çalışın. Ama sadece dil konuşucuları içindeyseniz lütfen ben error dediğimiz hatalar yapmayayım diye bakın. Mistake'ten kaçınmayın. Sizin yapacağınız mistake karşınızdakinin de yapacağı mistake. Siz bunu kendi dilinizde de yapıyorsunuz. Ben ana dilimde de konuşurken yanlışlar yapıyorum. Kimse iddia edemez ki bana bir yerde spiker değilseniz ya da bir programda konuşmuyorsanız o spikerler de gündelik hayatında yanlışlar yapıyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Bu kadar konuşmayı yapmamın temel sebebi şu. Lütfen kendinizi bir arındırın. Utanmaktan, ayıplanmaktan, e, bu noktada eleştirilmekten. Bırakın ya, sizi eleştirenler sizden daha mı iyiler? Öyle bakın hayata. Yani dil öğrenirken en azından öyle bakın. Estağfurullah, diğer noktalarda belki e, üzerime vazife değil. Ben kimseye bu anlamda ne yaş olarak ne tecrübe olarak Bir bilgi vermeye çalışmıyorum ama dil öğrenimi konusunda çok rahat veririm. Dil öğrenimi konusunda ve öğretimi konusunda yaşamış olduğum tecrübelerden ve görmüş olduğum öğrenci figürlerinden mütevellit çok rahatlıkla söyleyebilirim ki başkalarını takmayın, başkalarını örnek almayın, başkalarından feyz alın ama onlardan demotive olmayın. Kendinizi sevin, öğrendiğinizi bilin, öğrendiğinize inanın ve dil öğreniyorum derken hani işte dili biliyorum ve bilmiyorum diye ayırmayın kendinizi. Bu bir süreçtir, bu bir aşamadır. Siz hangi steplerdeyseniz bir sonraki step'e çıkmak için gayret edin. Bu kadar basit. O yüzden bunlar da e, öğrenirken arkadaşlar işte hani it seems to me that sadece formulda kullanılır. E, aslında biz böyle konuşmuyoruz. Ben konuşuyorum. Başkaları da konuşuyor. Yani bence filmlerde, dizilerde, sokakta ya da bizim iş hayatımızda herkesin kendine özgü bir konuşma şekli var. Ben çok rahatlıkla altı numara cümleyi her yerde kullanıyorum. It, it seems to me that. Bana öyle geliyor ki, bana öyle görünüyor ki diyorum. İtli bir cümle işte, hmm, hocam itli cümlelerde genelde bunlar e, bizim işte formal yapılarda kullandığımız şeylerde neden kullanıyoruz? Oo, böyle bakarsanız eğer bunu burada kullanmıyoruz, bunu burada kullanıyoruz şeklinde o zaman o dili yaşayan bir olgu olmaktan çıkarırsınız. Duyguları ifade eden bir dinamik bir olgu olmaktan çıkarırsınız. Bunu yapmayın. Yani dediğim gibi çok önemli bir noktadaysanız ve çok önemli bir e, aşamada dilin e, ifade ediliş noktalarında, o kelimelerde, o çevirilerde çok önemli olduğunu düşündüğünüz bir noktada zaten o zaman profesyonellerden, çevirmenlerden ya da iyi öğretmenlerden yardım alabilirsiniz. Onda problem yok. Bu konuda yardımcı olmaktan da memnuniyet duyarım. Ama e, biz şu anda İngilizceyi konuşmaya çalışanlara e, teşvik etmeye çalışıyorum. Lütfen altıyı da kullanın, dördü de kullanın, ikiyi de kullanın. Bu sizin o anda çeşitliliğinizi arttırsın. Ben biliyorum, kullanıyorum, ağzımdan çıksın. O ağzı pelesenk olmak dediğimiz şey vardır. Ağzınıza oturur o. Sürekli olarak artık söylenmeye başlar. Hele bir ona alışın. Bırakın artık sadece I think demeyi. Diğerlerine de bakın. Diğerlerinden de mutlaka feyz alın. Evet arkadaşlar, biraz <laughs> fazla konuşmuş ya da yine dertleşmiş olabilirim. Bunu çok videomun sonunda, ortasında yapıyorum ama seviyorum. Neden seviyorum? Ee, bu e, bir tane hani deniz yıldızı hikayesi vardır. Ben bunu çok fazla hayat tarzı haline getirdim muhtemelen. Ee, hani belki ben o sahildeki bütün deniz yıldızlarını e, kurtaramayabilirim. Bu deniz yıldızlarını teker teker e, bütün denize atamayabilirim ama belki şu an bu videonun içinde beni izlerken Denize atmış olduğum bir deniz yıldızı olmuş olabilir. Yani bu bile benim için, bir tane bile atsam bu benim için e, bu evrendeki e, varoluş sebeplerimi tamamlayan şeylerden bir tanesi. Ben bu dünyaya e, öğretmen olmak için geldiğime inanıyorum. Çünkü bu işe aşığım, çok seviyorum. Ee, insanlara bir şey katmayı, belki bir tanesine, belki bin tanesine ama fark etmez. Ee, herkesin herhalde bir yaratılış amacı vardır. Benim amaçlarımdan bir tanesi de zannediyorum ki insanlara bir şeyler öğretmek, öğrettiğini hissetmek ve ona o iyiliği yapmak. O yüzden e, burada mesela e, <laughs> işte resmi ya da informal vesaire konuşurken aralarda pek çok duygu ve düşüncemi anlattım ama umut ediyorum ki umut olsun. Yani ben bu tür videoları en başından beri hep söylüyorum. Evet, İngilizce öğretmeye çalışıyorum ama aslında İngilizce nasıl öğrenilir bunu öğretmeye çalışıyorum daha çok. Ee, cesaret vermeye çalışıyorum. Kendinizi beğendirmeye, kendinizi sevdirmeye çalışıyorum size. Ee, İnşallah da İngilizce konusunda e, bir yerlerinden tutabiliyoruzdur. E, bu noktada katkılar sağlıyorumdur öğrencilerimize, arkadaşlarımıza. En son cümlede de arkadaşlar bunu uzun olarak I have diye de yazabilirsiniz. I have been convinced that. İkna olmuş haldeyim ki ben çok e, kanıksamış, yani bu fikri edinmiş haldeyim, ikna edilmiş haldeyim ki bence şöyle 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 olmalı diye bakın bu gayet de e, formal bir e, yapıdadır. İşte bunu I E L T S gibi, TOEFL gibi essaylerinizde kullanabilirsiniz. Ben inanıyorum ki, ben sonunda ikna oldum ki mesela işte dil öğrenmek erken yaşta başlamalı diye bir cümlenizin sonuna oturtabilirsiniz. I have been convinced that learning a language should be started in childhood period gibi bir cümle kurabilirsiniz mesela. Evet, çok uzattım. Artık e, gitme vakti. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.